Gibi cinsiyet eşitliğini de henüz sağlayamamış olacağız ki günümüzde hala yükselerek hem eşit, hem parasız, hem nitelikli, hem de ana dilde eğitim taleplerimiz yükselerek devam ediyor. Nasıl ki yaşamdan uzaklaştırılmak istenip bir var olma mücadelesi veriyorsak, eğitimde de kadınlar olarak gerici ağlara takılmama ve eğitimden soyutlanmama mücadelesi veriyoruz. Öyle ki bu mücadele bugün sıralardan kampüsleri aşıp sokaklara taşmış durumda. Kadınların eğitim mücadelesini aktarmaya o zaman size öncelikle sıralardan başlamak isterim. Türkiye'de eğitim sistemi kapitalizmin ve gerici ideolojilerin kalesi haline gelmiş, burjuvazi ve onun ideolojik aykıtları tarafından genç nesilleri, haliyle de genç kadınları bir şekillendirme paniğine düşmüş durumdadır. Bu bağlamda liselerdeki eğitim sistemi sadece bir bilgi aktarımı alanından çıkmış olup ideolojik bir savaş alanı haline de gelmiştir. Uygulanan eğitim politikalarıyla okullar sürekli gelişen bir eğitim yuvası halinden çıkmış olup eğitim sistemindeki çürümeye müfredat ile ışık tutmuştur. Son, özellikle son yıllarda kadınlara yönelik artan dinci gerici ideolojileriyle genç kadınları eğitim hayatından soyutlamaya ve bilimsel eğitim yerine dini öğretilerin ön plana çıkarıldığı bir eğitim modeli izlenmiştir.
Ee, sadece Türkiye'de kadına yönelik şiddete e, dair araştırmalar gösteriyor ki e, kadınların en az yüzde altmış beşi hayatının bir döneminde fiziksel şiddete uğruyor. Yüzde elli beş psikolojik şiddet gibi devasa oranlarla ekonomik, cinsel şiddet verileriyle devam ediyor. Şiddet biçimlerine son olarak gelişen teknolojiyle birlikte hayatlarımıza girmeye başlamış dijital şiddeti de ekleyebiliriz. Kadına yönelik şiddet kaynağını temel olarak toplumsal ilişkiler içerisinde kadına verilen konumdan alıyor. Ee, erkeklere verilen güç, öfke boşaltmak, kadınları kontrol etmek veya cezalandırmak hakkını kendinde görmek gibi düşünce kalıpları kadına yönelik şiddeti normalleştiren, arttıran etmenler arasında. Bu bakımdan verili toplumsal ilişkileri değerlendirirsek yaşadığımız toplum içerisinde nasıl davranacağımıza, hangi düşünce kanaatini geliştireceğimize, hangi davranışımızın suç olup olmayacağına karar veren tek tek insanlar değil, bu insan davranışlarının şekillenmesini ve karşılıklı etkileşimini sağlayan içerisinde yaşadığımız toplum oluyor.
Dünyada da Türkiye'de de meslek okullarının ve mesleki eğitimin çıkış süreci sınıfsal. Çok uzun yıllardır mutlaka takip edenler vardır. Aynı zamanda Eğitim Sen üyesiyim. Yani TÖS'ten, TÖP'lerden bu yana demokratik eğitim kurultayları yapıyoruz.
Ve eğitim emekçileri mücadelesinde her zaman eğitim emekçileri temel eğitim ve orta öğretimde tüm çocukların eşit ve nitelikli ve bilimsel eğitim hakkına sahip olması gerektiğini ve dünyada da aslında sınıf mücadelesini eksenine alan tüm eğitim emekçileri sendikalarında, yandaş olmayan tüm sendikalarda aynı vurguları yapar. Eşit bir eğitim olmasını, okul türleri ayrışması olmasını reddeder. Çocukların orta öğretimde ilgi, yetenek ve istekleri doğrultusunda yönlendirilmesi, desteklenmesi ancak meslek tercihinin yüksek öğretimde, yüksek öğretim sürecinde olması gerektiği, hem çocukların akademik gelişimi hem de psikolojik gelişimi açısından ancak yüksek öğretim yaşında bir meslek tercihinde bulunabileceği aynı zamanda aslında bilimsel bir gerçek, hem bir hak hem de bilimsel bir gerçek olarak savunulur. Ancak okul türleri sermayenin ihtiyacı ve sermayenin talebi doğrultusunda çeşitlendirilmiş. Aslında Türkiye'de de <clears throat> liselerdeki okul türlerinin oluşması aynı hikayeye dayanıyor. Sermaye erken yaşta ve ucuz iş gücüne ihtiyaç duyuyor.
Bir halkın yok sayılmasıdır. En büyük şiddet. Dünyanın her yerinde, bak bu insanlık suçudur. Bir kimliğin, bir inancın, bir etnik kimliğin yok sayılması bence en büyük şiddettir yani. Siz varsınız, sana yok diyor yani. Ve Kürtler de varım demek için mücadele ediyor. <laughs> Ve ne yazık ki Eren Hanım'ın dediği şey doğru. Bazen bu erkeği şey sağcısı da, solcusu da, orta yolcusu da neyse hepsi aynı yerde anlaşıyorlar Kürt meselesi olduğunda. En son İmamoğlu bile Kürt kökenli dedi ya. Ben mahkeme salonunda hep söyledim. Biz Kürtler olarak Cumhurbaşkanı olabiliriz, belediye başkanı olabiliriz, milletvekili olabiliriz, memur olabiliriz, her şey olabiliriz ama bir şey olamayız bu ülkede, Kürt olamayız. Ne zaman ki Kürt oluruz o zaman işte bunlar terörist oldu deniliyor. Çünkü Kürtlüğün varlığını kabul etmek demek, Kürtlerin en temel insan hakkı olan haklarının iadesi anlamına gelir. Doğal haklar doktrini diye bir doktrin var. Buradaki arkadaşlar bilirler değil mi? Doğal haklar doktrini nedir? İnsanlar doğaç, doğuştan kaynaklı haklara sahiptir. Her insan dünyanın neresinde yaşarsa yaşasın dil, kimlik, kültür, inanç özgürlüğüne sahiptir. Kimse hangi anne babadan doğduğunu karar veremez ama doğduktan sonra o halkın haklarına sahiptir. Sorun zaten Kürtlerin bu haklarının gasp edilmesidir. bin dokuz yüz yirmi dörtten beri Kürtlerin yok sayılması ve Kürtlere karşı e, inkar, imha ve asimilasyon politikası dediğimiz bir politikanın devreye konulmasıdır. Problem bu. Ve asıl Kürtler bu nedenle şiddet yaşıyor. Yani eğer ulusal bir şiddetten bahsedeceksek şöyle bir şiddet değil. Yani Türkler Kürtlere şiddet uyguluyor falan değil yani. Türk devleti sistematik olarak Kürtleri inkar ederek, Kürt kimliğini yok sayarak, Kürt kimliği adına, kültürü adına ne varsa e, ortadan kaldırmaya çalışarak en büyük şiddeti uyguluyor. Yani.
Yani Kürtlerin paradigması belli çünkü Kürtler demokratik, ekolojik, kadın özgürlükçü bir yaşam kurmak istiyor. Kürt sorunu savaş ve şiddet, şiddet zemininden çıkartıp diyalog ve müzakereyle çözülmesini istiyor. Yıllardır da hem Sayın Öcalan hem Kürt halkı, Kürt kadınları, Kürt gençleri, Kürt siyasi partileri, Kürt siyasi hareketi toplamda bunun için mücadele ediyor yani. Asıl mesele bu, devlet gerçekten yeni bir paradigması var mı yok mu zaman içerisinde göreceğiz. Ama mevcut uygulamalar topluma umut vermiyor yani.
Yazamaz, okuyamaz, resim yapamaz, bizimle bilimle uğraşamaz, felsefeden anlamaz, aşık olamaz denildi bizler için. Bir sürü e, sizlerin de sıralayabileceği başka şeyler de dahil olmak üzere. Bütün sınıflar, bütün dinler, kutsal aileleri de dahil bütün baskıcı devletler bin yıllar boyu birbirinden öykünerek, birbirinden sık dokuyarak üç hak verdi bize. Hem hemen aklınıza eşitlik, özgürlük, kardeşlik geliyor değil mi? Oysa ki bu değil, hayır. İtaat etmek, hizmet etmek ve susmak. En çok da susmamızı istediler. Bizler susmuyoruz, korkmuyoruz, bunun sloganlarını yapıyoruz, eylemlerini yapıyoruz. Kimsenin hizmetçisi değiliz diyen kadınlar oldu her zaman. Bu memlekette çok da fazlasıyla varız. E, harekete geçtiler, sokağa çıktılar ve isyan ettiler. Kimilerini tarih hiç yazmadı, kimilerini eksik yazdı. Kadın özgürlük mücadelesinin bir parçası olmuş, bu uğurda ölümsüzleşmiş tüm kadınları saygıyla anıyor ve bugünün özgürlük mücadelesinin bir parçası olan sizlere de hoş geldiniz diyorum. İyi ki birlikteyiz.